Merhaba sevgili yarışseverler. 29 Ağustos İzmir programıyla karşınızdayım. Bugünkü İstanbul gibi tutarlı bir program. Yani banko oynanabilecek çok atlar var. Güzel bir ikramiye de alabiliriz. Çok da cazip atlar var. Günün kritiklerini birazdan yapacağım. Bir gün sonra da zaten 30 Ağustos Zafer Bayramı. Onun önemine dair bir şeyler söyleyeceğiz yarın. Ayrıca güzel bir şiir de okumayı düşünüyorum. Gerçekten bir iki güzel şiir hazırladım ama bu aralar çok yoğun olduğum için apar topar hemen gelip işten gelip bir an önce videoyu çekme telaşından dolayı yani kafamız rahat olmayınca insan meşke, şiire biraz erteliyor. Aslında yanlış yapıyoruz ama gündem aktüel dolu olunca maalesef böyle. Bugün İstanbul'da son ayaktan yattık. Aslında yarışın favorilerinden 10 numaralı safkanın bir önceki yarışında bir boyla geçtiği bir attı. Neyse sırası geldiği zaman konuşalım. Bakalım hemen açalım. Kendimizi de şöyle yukarı alalım arkadaşlar. Evet, İstanbul'a hemen bir geçelim bakalım. İlk ayakta ben birinci koşuda Lion Rose'un çıktığı gibi kazanabileceğini söyledim. Cambaz ve Spark Racer rakipleri dedik. Fotobit zor bir yarış oldu. İkinci koşuda zaten 3 at önerdik. Raul ve Queen of Derya da bunların içindeydi. Cazip olarak kazandı. Babadanoğlu 5. at olarak önerdik. Cazip bir at ama daha caziplerini önerdik. Özgür Fatih, Oğulcanım. İşte bunlar hep önerdiğimiz safkanlar. Özellikle Özgür Fatih kazanabilirdi. Bence yarışı biraz Ekürlerin, Pesenşah'ın ilk Karabedir'e baskı yapmasından dolayı sonuç bu şekilde gelişti ama birinci altılı en azından birçok yarışseverimize armağan ettik arkadaşlar. Sonrasında Altın Kaplan'ın ayağını zaten söyledim. Zor bir yarış. Yarışın favorisi ve plasesi yok dedik. Bir sürü Kaysbert yavruları var. Kubilay Bey, Kaysel. Bunlar sürekli birlikte koşup bu sene hep birbirlerine üstünlük sağlayabilecek safkanlar. Sonrasında birinci altılıda alternatif bankomuzdan biri Wild Ocean'dı. Cazip bir attı. Sizlere de önerdim ilk ayakta. Rakip olarak zaten Ekürler dedik. Öyle de bitti. Eğer The Black Stallion'ı biraz daha Indian Evi'nin yanına düşünebilseydik direkt ikili de verebilirdik. Biraz daha maliyeti kısabilirdik. Yine Nibol'u günün bankolarından biriydi. Sonrasında Good Ranger, Darkside, Fraser'ı ben size alternatif bank olarak önerdim. Çok iyi koştu. Yarışın en kötü yerlerinde kalmasına rağmen fotoda kaybetti ama zaten rakipleri belliydi. Rakipleri de birlikte fotoya girdiler. Ardaşah ya Ardaşah ya çok at dedik. Ardaşah kazandı. Miss Eleni yine alternatif bankolarımızdan biriydi ve günün son ayağında Beyond Expectation kazandı.
Hayalet Kız bankomuz pisti biraz yadırgadı. Biraz yerini almakta zorluk çekince fotoda yetiştirmesine, yani yetiştirmeye az kalmıştı ama yarış bitti. Bu yarış bir daha koşulsun. Farklı sonuçlar gelişir arkadaşlar. Birinci ile yedinci arasında bir boy, 1,5 boy kadar fark var. Ama bu işler nasiptir. İşte bu at da gelmese zaten oyun hiç para vermeyecek. Biraz da öyle bakmak lazım. Ya bu kadar banko varken de bazen hani böyle bir serpme yapmak lazım derler ya. Zaten koşuda 12 tane at var. Ekürleri çıktıktan sonra 7-8 atla kapanıyor koşu bana göre. Yani bir ihtimalde öyle de denebilirdi ama biz tabii kapatın demiyoruz. Önerdiğimiz atlar. Çünkü ikili oynayan var, sıralı beşli oynayan var, sıralı üçlü oynayan var. Burayı da böyle geçelim. Bursa'da size bir video izletmek istiyorum. Bizim birinci altılımızdan oyunu bulan arkadaşlarımız oldu birinci altılıyı ama ben jurnalisti banko önermiştim. Bakın Murat Gündüzeli oyun zekası ne kadar önemli arkadaşlar.
Starting box'taki yerini aldı atlar start.
Sesini de kısalım. Ben yani önde kaçacak safkanı da zikrettim ve arkasında gidip düzlükten sonra bariyer dibinden yürüyüp yarışı kazanacak dedim. Çünkü zaten bu safkan bariyer dibinden çok güç alan bir safkan. Şimdi yarışın favorisi, siz Murat Gündüzeli'nin yerinde olsanız nasıl binersiniz? Bakın şurada 5 numara geliyor. Düzlük dönülmek üzere. Yani arkasında beklese şurada zaten öne açılacak. Bu safkan bariyerden gelen bir at ve rakibi sol elli jokey Kadir Tokaçoğlu'nun bindiği 1 numaralı favorinin de stratejik olarak da önünü açmış oluyor. Yani büyük bir hata yaptı. Kesinlikle büyük bir hata yaptı. İşte şurada iki boy kaybedince zaten bakın sol elle sürekli sol elle kırbaç vuruyor. Kadir Tokaçoğlu ve Gökhan Gökçe işte özellikle bu sol elli jokeyler İstanbul pisti gibi saat yönüne dönen pistlerde çok avantajlılar. Sağ eller neredeyse özürlü. Yani içeriden dışarı doğru yüklenebiliyorlar. Eğer bu safkanı dışına almış olsaydı Murat Gündüzeli kesinlikle yarışı kazanırdı. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, kaybettiği o düzlük dönürken kaybettiği iki boyu geri alamadı. Biraz böyle bakmanız lazım. Eğer bunlara bakmasını öğrenemezseniz her zaman kaderci olursunuz. Sonrasında yine tutarlıyı zaten 2-3 at içerisinde önerdik. Ataçan, Bursa Efes'i hep bizde olan safkanlardı. Bu koşunun beşli bahisini ben armağan ettim. Bir iki arkadaşımız buldu. Çünkü 6 at önerdik. Hatta Gökçekent'i de önerdik. Yani önerdiğimiz 6 at ilk 6'yı paylaştı. Buz Fırtınası ben bugün önermedim. Ben El Camino'cuydum ama gelmezse koşu kapanmalı dedim. İlsay'ın Versay gene birinci atımızdı. Alternatif bankomuzdu. Bu safkanı zaten banko oynayanlar birinci altılıyı buldular. Bu koşunun da sıralısını önerdim. 4 ve 10 sıralı ikilisini alan arkadaşlarımız oldu. Prens Cero'yu ben bu koşuda biraz bunu biraz geriye atmakla hata yaptım. Ama cazip at olan Çörekçi vardı. Neredeyse bütün safkanlar bizde vardı arkadaşlar. Smart Diamond, ben bu koşuda bomba bir at önerdim.
Atı önden kaçırıp şişirdiler. Bu safkanda Gentleman Boy'du. Bu safkan Best of Müge yavrusu. Çok da Ramford'u Sun'ın da anne kardeşiydi. Buna çok güvendim. Fairmax rakibi dedik. Smart Diamond'da rakibi olarak önerdik ama özellikle şu koşuyu sizlere tekrar izletmek istiyorum. Bu koşuda bizim ikinci altılıda ben Tatavla dedim. Cazip bir banko. Zaten gelen atlar rakipleriydi ama Tatavla'nın bakın nasıl koştuğuna beraber bakalım arkadaşlar. Bunları sizlere izletmek istiyorum. Bizler doğru düşünceler bazen düşünüyoruz ama bizim elimizde olmayan şeyler oluyor.
Starting box'taki yerini aldı. Atlar start hakem emrine girdi.
Evet. Bunlar Arap atı arkadaşlar. İngiliz değil. Yani dolayısıyla santim santim, metre metre hesap yapmak gerekiyor. Demin birinci koşuda Bursa'da gösterdim. Yani bir Gökhan Kocakaya'yı gerçekten çok takdir ediyorum. Onu örnek almaları lazım. Evet, düzlük dönülürken Tatavla şurada. Evet. Bakalım. Nerede? Bir görelim. Evet, en dışarı, en dışarı. Yani eğer bu şekilde, bu şekilde, buralardan 7-8 boy gerilerden, şuralardan dalmak varken şu anda 6-7 boy kaybetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın yarış burada en az 7-8 boy var. Yani siz buradan dönmeyi neden tercih edersiniz? Şuralardan gelebilirsiniz yani bu çok zor bir şey değil. Ve üstelik bakın artık 7-8 boyu atın gücü var ama bu safkanlar zaten birbirlerine yakın performanslı safkanlar. Yani 7-8 boy avans verdikten sonra buradan yarışı kazanma mümkün değil ama ona rağmen gene bakın bu bayağı bir geliyor, 2-3 boya kadar indiriyor yarışı. Yani arkadaşlar gösterdim. Yani takdir tasarruf sizin yarış içerisinde neler olduğuna bu koşuyu da seyrettirmek istiyorum. Derslik olsun diye Monaco'nun yarışı. Düzlük dönülmesi, öğrenilmesi gereken, jokeylerin eğitilmesi gereken, aynı zamanda da bizim pistlerimizin özellikle İstanbul pistine, birçok pistimizin İstanbul pistine entegre edilmesi gerekiyor.
Atlar start hakemi
Gerçekten özellikle Bursa ve İzmir virajları yıllardır kanayan yara, safkanlar gerçekten virajı alamıyorlar. Bakın ben şurada size bir düzlük dönülürken bir sahne göstereceğim. Yani dönülürken kim ne kazanıyor, kim ne kaybediyor. Evet. Evet, Bursa düzlüğü dönüyor, dönüyor. Döndürelim, biraz daha alalım. Şu dağınıklığa bakın arkadaşlar. Yani şu dağınıklıkta zaten atlar 5'e 6 boy birden kaybediyorlar. Dönen zaten Monaco yarışın favorisiydi. 3-4 boy önde zaten avansını aldı. Yarış burada başladı ama bu safkanlar zaten böyle genişten açıktan alırken yarış bakın son metrelerde yarım boya kadar, bir boya kadar iniyor. Yani Favorisi gelsin gelmesin. Ben çok zor bir yarış olduğunu söylemiştim. Yarışın favorisinin gelmesi sizi yanıltmasın arkadaşlar. Yine son ayakta önerdiğimiz Karakiraz alternatif bankomuz Tunç Siperi. Hep önerdiğimiz safkanlardı. Şen kardeşler. Yani bu koşuda da beşli bahis var mıydı bilmiyorum ama birçok arkadaşımıza faydalı olduğumuzu düşünüyorum ama kurgu bankolarımız gelmedi. Ben yüksek bir ikramiye bekliyordum. Tesadüfler dolayısıyla favoriler kazandı. Ondan dolayı az bir ikramiye verdi. Evet, bunlar az çok zihnimizde kalsın arkadaşlar. Sonraki yarışlara önem teşkil eder diye anlattım. Evet, hemen vakitte kaybetmeden İzmir'i geçelim. Yedili plase ayağı ne yazmışız bir bakalım. Son iki yarışında aşama yapan 7 numaralı Şirinoğlu ve Sprinter Criminal 5 numaralı safkanlar, evet 5 numaralı Criminal ve 7 numaralı Şirinoğlu arasında bir yarış. Bir de cazip bir at önereceğim. İkili yapanlar bu safkanı değerlendirsin. 6 numaralı Oğuz Alp, 2 numaralı Çakır'ın kızı da Mustafa Çiçek'le bence oyun burası kapanır. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlar. Maiden 3 yaş atlar 1200 kum. İlk yarışını beğendiğim 1 numaralı Akkuş Bey piste ve mesafede 1.24'lük dereceleri bulunan 6 numaralı Usulca ve 8 numaralı Polat Gölü. Bence bu koşu bu üç at arasında kapanır gibi arkadaşlar. 1, 6, 8. Ben kurguda başka at önermeyeceğim. Dileyen cazip at yazacaklar. 5 ve 4 numaralı safkanlar Demir Çene ve Gösterişi de değerlendirebilirler. Çünkü üçü de muhtemelen birinci, ikinci, üçüncü at çıkacaklar. Yani biraz bizi heyecanlandıracak, kurgumuza para katacak atlar yazmak gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, ikinci ayak handikap 14 dişi 3 yaşlı İngilizler 1800 çim. Bu koşuda her şey olur. Performanslar, kiloları da baz aldığımızda oldukça yakınlaşmış durumda. Ben ufak kriterlerle öne almak istediğim 7 numaralı Gallop the Win, 10 numaralı First Child, 4 numaralı Wall Limit ve 8 numaralı Prenses Beso. Özellikle bu Prenses Peso, annesi Figo Star, gerçekten çok yüksek bir kanatlı var. Bugün yarın açık yarışlara gelir diye düşünüyorum. Ben biraz 4. sıraya attım ama performanstan dolayı 7, 14, 8'i mutlak suretle yazalım. Sonrasında 5, 6, 2, 3, 1, 9. Maalesef arkadaşlar bazı koşular arama tarama ayağı handikap puanlarında baktığımızda 46'dan 22'ye kadar kilolarda gördüğümüz zaman şanslar kesinlikle eşitlenmiş. Bu kadar hatta kazananı bile bulamayabiliriz. Öyle de söyleyeyim. Üçüncü ayak kısa vade 8, 4 yukarı İngilizler 1700 çim. Bu koşu iki at arasında. Turkish Legend, Angeletta, Nestor, Avukat gibi 4 tane kaçak at var. 2 tane de Sprinter Klas Safkan var. Bunlar kim? 5 numaralı Birdello ve 7 numaralı Kayovası. Ben başka at tutmuyorum ama bir ihtimalle 2 numaralı Nestor, Tolga Yıldız çok formda. Biraz mesafe uzun ama bir ihtimalle onu da koşuyu kapatabilirsiniz bu 3 atla.
Dördüncü kısa vade altı 4 yukarı Araplar 2100 kum. Bu koşuda süper at gümbür gümbür bastonuyla da olsa geçebileceği grupta favorim ama yaşı ilerlediği için her an sallanabilir. İlk rakip olarak kumda da çimdeki kadar etkili koşan 7 numaralı Selkut'u öneriyorum. Tabii Yeşil Yol falan durumu iyi ama ben Selkut'un Yeşil Yol'dan daha iyi at olduğunu düşünüyorum. Bir de Kızılhan sürekli önerilen bir safkan ama bugün sanki bugün önde boş kalacak. Eğer bu safkan önde boş kalırsa çok inatçı bir safkan. Devrini de aldığı zaman teslim olmaz. Cazip at olarak da bu safkanı değerlendirebilirsiniz. En azından 5'li ganyana. 5. ayak Maiden 3 yaş Araplar 1200 kum. Bu koşuda ben kurgu bankosunu Kenanlı'yla seçtim. Kenanlı'nın bu pistteki ilk çim yarışını çok beğendim. Annesi Nazım'a 39 yavrusu. Grup 1 galibiyetleri olan Ufuk 1 ile de kardeş. Ufuk 1 benim aynı zamanda 2007 yılında çok yüksek bir ikramiyeye bulmama sebep olmuş attır. O gün hiç unutmuyorum, Kafkaslı İzbatur ve Uçan Bey koşuyordu. Kimse dördüncü bir ata şans vermezken ben Ufuk 1'i banko oynamıştım ve arkadaşlarıma da banko önermiştim. İşte 125 milyar altılı verdi. Ben o gün altılım favori at yazmadığım için burunla kaybetmiştim. Tevziyi alacaktım. Neredeyse 26 lira ganyan foto da vermişti. Ama 5'li ganyandan 25 milyar, o zamanlar biraz oyun oynuyordum. 25 milyar gibi yüksek bir ikramiye almıştım. 2007 yılından bahsediyoruz. Bende de unutulmaz bir anısı vardır Ufuk 1'in. Dediğim gibi Kenanlı Banko iki tane ciddi rakibi var. Kim bunlar? İlk yarışında 1200 kumda 1.24.90 koşan inanılmaz bir sprint ile gözümde okşayan 8 numaralı Beatrice ve iyi formlu 5 numaralı Özü Doğru diyorum. Bir de 1 numaralı Safkan'a da sürprizde Emiray'a da galopları çok iyi. Bomba olarak en azından 5 ganyanlarda şans verebilirsiniz ama ben kurgu bankosu olarak Kenanlı'yı seçtim. Gerçi kurguda bilerek ayırmadım çünkü son 3 ayakta kurgu bankolarımız var. Sizlere bıraktım. Son ayakta da bir bankomuz var. Evet, 5. ayağa da böyle geçtik. 3 dedik. Alternatif bankomuz, daha doğrusu kurgu bankomuz 8-5-1. 6. ayak handikap 14 dişi 4 yukarı İngilizler 1200 kum. Bu koşuda da son yarışında da önerdiğimiz Cool Image. Kumda da çok iyi yarışları var. Mesafe biraz sıkıntılı olduğu için ya biraz belki sallanabilir. Erendira, Miss Balkan koşuyu domine edecek safkanlar. Ben ikisinin de şans olduğunu düşünmüyorum. Bir ihtimal Erendira bitirme şansı olsa da gene ayağına çabuk, çok tehlikeli oyunları para yapabilecek 11 numara Hazirnat, 7 numaralı Deniz Yıldızı ve 9 numaralı Ateş Geçirmezi favorimiz Cool Image'in yanına rakipleri olarak öneriyorum. 5 arkası 11 7 9. Evet arkadaşlar, şablonumuz da böyle. Kenanlı, Cool Image, 4. ayak 4 olabilir. 3. ayak 7-5'i ayıramadım. İsterseniz siz ayırabilirsiniz. Ben şöyle bir teksiz şablon öneriyorum. Fazla da kafanızı karıştırmamak için hangisini bank oynayacağınız size kalsın arkadaşlar. Evet. Tutarlı bir program var.
Öne çıkan atlar var. Bir iki tane de cazip at yakalarsak bence 30 Ağustos'a güzel bir moralle girebiliriz diye düşünüyorum. Evet, yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar arkadaşlar.